İtibariyle on beş.
Arkadaşlar merhaba. Ee, her sabah sizlere video çekiyorum biliyorsunuz. Seansla ilgili, günün gelişmeleriyle ilgili e, aydınlatıcı bilgiler vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bir dakikayı aşmamak şartıyla. Sabahki çekmiş olduğum videoda bir Nisan şakası mı diye yazanlar olmuş. Endeks yükselecek artı bir demiştim. Ee, endeks az bir şey aşağıya geldi. Şu anda saat on beş itibariyle endeksimiz artı bir. Korkakların nasıl e, borsadan çıktıklarını, yiğit ve cesurların, bana inananların, ralli başlayacak sözüne inananların şu anda nasıl yükseldiği, e, gittiğini, hissenin nasıl yükseldiğini hepimiz görüyoruz. Tavuk gibi kendinizi yoldurmayın. Cesurların para kazandığı, korkakların para kaybettiği bir dönemde geç-, dönemde yaşıyoruz. Sadece sabırlı olun, para kazanmaya devam edin. Kendinizi yoldurmayın. Yıldırmayın, sadece sabredin. Doğru hissede kalın, asla zarar etmeyeceksiniz. Bor-, borsadaki hisselerimiz çok ve çok ucuz. Yeter ki sağlam hisse. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Beğenileri bin olacak demiştim. sekiz yüz ellide kalmış. Beğenileri bin bekliyorum arkadaşlar. Beğenim bin olursa bir sürprizim olacak. Nisan bir şakası değil. Görüşmek üzere, hoşça kalın.